Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Buse Duygu, Kübra, Han Kanal ve Pratik Oyun'la beraber ne oynuyoruz Oğuz?
Build a boat for treasure.
Oynuyoruz
Oley.
Vay!
arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada hepiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Kanka bizi ne oldu? Cadılar Bayramı diye dedenin evine mi getirdin?
Ya kanka, yo hayır ya, ne alaka, benim dedem cadı mı?
Ne bileyim, Cadılar Bayramı senin dedenin zamanında başlamadı mı?
Evet doğru, <laughs> doğru değilsin, doğru değilsin.
Bir elini öpelim mi şöyle, gireyim mi kapıdan Samet?
Ben gireyim mi lan, ben gireyim. Dede.
Kanka senin deden, sen gir önden hadi buyur.
Tamam. Dedeciğim.
Dedeciğim.
Aha. Bir şey oldu, durdum. Aa, beni yakaladı.
Aa, içeri aldı.
Aa, içeri çekti.
Samet beni de aldı lan Allah cezanı.
Allah belanı vermesin.
Bu ne?
Ulan ben ölmedim. Hepiniz buradasınız. Ayaklarımın altında. <chuckles>
Ulan
Gelin abi, bir tane daha ev var, ona da gidelim. Bu Samet'in dedesinin evi değilmiş.
Samet.
<laughs> bu benim dedemin evi değilmiş arkadaşlar. Niye siz benim yanlış dedemin evine götürdünüz?
Samet deden özlemiş seni, o yüzden bizi içine çekti.
<laughs> Duyguyu niye çekti bir anda öyle? Ben onu da anlamadım. Lan. Ya şuradan şöyle zıplayayım. Benim asıl dedemin evi bu. Siz arkadaş.
Pembe renkli mi?
Evet tamam. Tık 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 yap da bari bakalım ne diyor.
Hayır. Mor.
Samet.
Heh.
Bu benim dedemin evi.
<laughs> Tamam o zaman ben açayım.
Sen aç kanka hadi.
Aç bakalım, biz uzak duralım.
Hadi. Dedeciğim merhabalar dedeciğim.
Mumdan çıkmış yangın.
Samet'in dedesi. Merhabalar Samet'in dedesi. Aha.
Ana dede bana şeker verdi. Bak bu dedem mi benim?
Samet kanka deden çok genç lan, bizden genç duruyor.
Aa.
Kanka bana şeker verdi. Bu şekeri ne yapacağım?
Kanka yi.
Samet bende de şeker var, hadi bakalım ne oluyor bunun.
Yiyelim bize de ver.
Ne oluyor? Buraya atabiliyor muyuz? Yo, nasıl yiyoruz ki?
Şuraya atacağız gel.
Gel aşağı mı?
Ağzınla yiyorsun kanka.
Ve aha attım. Alın arkadaşlar.
Alabiliyor muyuz?
Ama
Aa.
Aha hızlandım.
Enerji aldım.
<laughs> teşekkür ederim pratik.
Enerjilendim.
<chuckles> Pratik Samet'in şekerini yedi. <chuckles>
Yok mu başka şeker?
Ya Samet, ben sana daha güzel şekerlerin olduğu bir diyardan bahsetmek istiyorum kardeşim.
Yok da. Heh.
Samet al.
Nerede?
Bir gel şurada bir konuşalım.
Dur şunu yiyebiliyor muyum? Duygu yiyeyim mi?
Üstüne tıkla. Hah.
Helal et.
<chuckles>
Helal et. Heh.
Kanka gel şöyle otur da karşılıklı bir konuşalım ya.
Heh.
Kardeşim şimdi benim bir tane arkadaşım var.
Evet.
Piri diye.
Evet.
Piri gemici abi, tamam mı?
Tamam.
Piri bana bir tane harita verdi.
Tamam.
Dedi bu Piri Reis'in haritası.
Evet.
Kanka çok fena bir hazine varmış. Onu almaya gideceğiz.
Ciddi misin?
Ama gemi yapmamız lazımmış.
Yaparız. Hadi gel o zaman başlayalım gemi yapmaya.
Tamam. Sağlam bir gemi yaparsak adaları geçip şey yapabilirmişiz. Bu hazineye ulaşabilirmişiz.
Tamam. Hadi o zaman yapalım bir şeyler.
Tamam. Geminin yalnız mimarı sen olman gerekiyormuş. Öyle dedi Piri.
Tamam, ben olurum. Ben o zaman
Tamam. Sen başlat o zaman, biz sana uyalım.
başlatayım o zaman, siz bana uyun. Demirden yapıyorum arkadaşlar temeli. Böyle.
Kaptan Teo Samet.
Bu demir mi alüminyum mu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Sence ne?
Alüminyona benziyor.
Alüminyum diye bir şey mi var? O alüminyumdur.
Hani
Alemiyorum, veremiyorum.
arkadaşlar biz bir hızlı bir gemi yapalım.
Alüminyum.
Ondan sonra geri geleceğiz.
Tamam.
Tamam.
Samet hızlandırma müziği vereyim mi?
Ve başladı. Evet arkadaşlar, sonunda gemimiz bitti ve efsane bir gemi yaptık. Ben öyle düşünüyorum. Umarım altına kavuşuruz. O Piri Reis'in altına kavuşuruz Oğuz.
Samet!
Ha, ne oldu?
Altın şeyini koymayı unuttuk ya.
Sandıklar.
Evet.
Aa, sandık koyalım.
Evet.
Paralarımızı koyalım içeri.
Hadi. Sandık bende yok ama sizde var mı?
Bende var.
Var var, hepsini koyalım.
Bakalım bakalım.
Ne kadar çok olursa o kadar çok para geliyor.
Oha, ben o zaman şuradan bir tane şeker yiyeyim. Yedim. Oha, bir şey olmadı lan. Yedim ama tuhaf.
Bende sandık yokmuş ama olsun.
Şuraya sandıkları koyarız.
Olsun. Arkadaşlar bende bir tane şeker var. Ben bunu yiyemiyorum. Bana yardım edin.
Nasıl üstüne tıkla?
Tıklıyorum, alıyor. Mas diyor sonra. Bir tane şeker var. Bak. Bak, bir tane şekerim var. Oğuzhan, benim şekerimi yer misin?
Yerim kardeşim, yiyeyim mi?
Ye. Allah. Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey oldu. Aa, uçuyorum.
Oh. Aa, Oğuzhan uçmayı öğrendi.
<chuckles>
<laughs>
Kuşlar gibi uçuyorum Samet.
Hadi o zaman gidelim.
Kuşlar gibi.
Hadi. Atlayın. Lan. Atla.
Ya şu çocuk ne arıyor abi?
Ya kim aldı bunu? Oğlum bu kimin tanıdı?
Benim tanıdığım değil ya.
Ben şu arkaya oturayım bari.
Benim de değil.
Adam nasıl geldi buraya? Ha, şey olarak geliyor, korsan olarak.
Gel Oğuz otur. Evet, korsan olarak gelmiş. Gel Oğuzhan bir.
Başka bir ismi daha vardır Samet o korsanların.
<laughs> Troll. <laughs> Hadi.
<chuckles>
Buse nereye oturdun öyle? Koltuklara, sağlam koltuklara otursana.
Küçüğüm. Küçük yere oturdum ben.
<chuckles>
Lan Oğuzhan'a koltuk kalmadı. Heh.
Var var.
Aa, dur, koltuk yapalım o zaman birkaç tane.
Samet bak bak ne yapacağım şimdi. Babamın
Bekleyin.
Dur dur dur, var var.
koltuğundan kalk lan.
Dur, koltuk ekleyelim arkadaşlar.
<laughs>
<chuckles>
Bol miktarda bende var.
Ekleme ekleme. Boş ver.
Ekleme ekleme.
Tamam.
Biz yeteriz.
Hadi.
Arkadaşımız suda boğulsun.
Ben play dedim.
Al ekledim, oturabilirsiniz.
Ben play dedim.
Tamamdır.
Ben de play dedim ve suya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Oğlum.
Abi kim tuşa bastı?
Ben
Niye?
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Samet bağımsız bir tane roket var, farkında mısın? <chuckles>
<chuckles>
Hayır, onu ben koymuş olabilirim.
Kanka gemi hareket etmiyor galiba.
Hal
Kanka hareket ettiremiyorum. Evet, sağ sol yapıyorum ama yok.
<chuckles> Bir tane şeyle nasıl ettireceksin zaten?
Olmuyor.
Belki ileride olur ya.
Umarım.
Umarım.
Arkadaşlar o kadar emek ettiğimiz gemi sürükleniyor suda.
Aa öldü.
Allah belasını verdi.
Samet bak geminin üstüne bak kanka, görüyor musun? Kapıları açıp kapatabiliyoruz burada.
<laughs> Kanka şu
<chuckles> Gör Nasıl yaptınız onu?
Kanka bak örnek veriyorum.
roketleri kullansak mı? Onlar yine doluyor mu?
Neyi?
Şu top atarlar.
Hı hı.
Dolmuyor. Dolmuyor sürekli bildiğim kadarıyla.
Şey oluyor. Yani atıp öndeki taşı kırabiliyoruz da.
Evet, top atarlar kırıyor. Şimdi ben gördüm birkaç tanesini.
İyi gidiyoruz ya şu anda.
Roketleri ne zaman ateşle dersen ateşleriz Samet. Söylemeyi unutma.
Valla hiç fark etmez. Hiç fark etmez de arkadan da gitmeseydik ya.
Ama iyi değil mi? Bak kasa sağlammış.
Vallahi sağlammış.
Kanka bir döndürtelim, yandan vuralım Samet.
Bakın. Tamam.
Vurdur abi yandan.
Ama şu anda çok iyi değil mi? Bak şurası boş baya.
Kanka arkadan kırılırsak ama roketler boşa gidecek sanki.
Arkadaşlar bombayla vurabiliyorsunuz biliyorsunuz değil mi?
Hı hı, biliyoruz. Tekrar dolmuyor galiba ama. Bilmiyorum ki.
Ha.
Biraz sürüyor sanırım.
Oh, çok kötü yere geldik.
Tekrar doluyor Oğuz.
Aa doluyormuş lan harbi.
Doluyor doluyor. Ya biz böyle bombalıya bombalıya gidebiliriz bayağı bence.
O ne lan?
Bomba.
Birisi iksir mi?
Yukarıdan asit yağmuru, asit yağmuru.
Bir şey atıyorlar.
Cadı kazanı kanka.
A!
Ya abi bu nedir ya? Cadılar Bayramı'ndan ne çektik ya?
Cadının evindeymişiz biz.
Oha.
Ben burada inebilirim.
<laughs> Cadı olarak mı?
<chuckles> Evet.
Oh, hayat güzel burada ya. İçeride sıkıntı yok.
Bayağı gittik bence arkadaşlar.
Rok.
Abi topla ateş etmeye devam edin.
Topla ateş edin.
Tamam, ediyoruz.
Abi şimdi lazerler saldıracak. Dikkatli olun.
Onları vuramıyor muyuz abi?
Yok ya, sanırsam vuramıyorum.
Vuramıyoruz galiba.
Yapmayın pislikler, şerefsizler.
Bu kaldırdığımız saçmalık Allah.
Ne oluyor? Lan yapmayın lan. Lan lan buraya kadar dayandık, yapmayın vicdansızlar.
<gasps> Topları git götürdü ya.
Ya hakikaten ha, hep çok zarar veriyor bu lazer.
Var var, arkadakiler var.
En zor yer burasıydı.
Arkadaki toplar var. Sıkıntı yok. Devam abi, toplarla ateşleyin çabuk.
Oha bu.
Ateş! Basın arkadaşlar, basın.
Oh.
Ateş abi ateş. Toplarla ateş edin hemen.
Ben ediyorum sürekli.
Ediyoruz ediyoruz. Allah bunlar bir yukarı çıkıyor sonra iniyorlar.
Evet.
Vallahi bu nedir ya?
Allah.
Yukarıdan ne yağıyor bu sefer?
Ay ay gidiyor gidiyor gidiyor.
Kalk kalk kalk.
Ateş!
Çabuk ayağa kalkın. Heh.
Ateş!
Ah.
İnme lan inme lan inme.
Ya
Ay!
Canlandım son anda.
kafamıza indi.
Mahvetti bizi.
Samet hala dayanabiliriz kardeş.
Evet evet. Bu ne abi, bu ne?
O ne lan?
Lan üstümüze zırt
A!
Gene ya şey cadının evindeyiz gene.
atıyorlar. <gasps> Allah be çok feci olduk biz. Ya of.
Arkadaşlar topları kullanın. Devam edin.
Kullanıyoruz kullanıyoruz. Ama hemen dolmuyor ya işte.
Ya arkadaş bu nedir?
Samet geçeceğiz geçeceğiz. Sakin olun.
Bence de geçeceğiz.
Ha gayret az kaldı, çok az kaldı.
Bombardımana devam edin arkadaşlar.
Devam edin.
4 ay! Top kalmadı resmen ya.
Uf.
4 tane top kaldı.
Evet.
Samet bana bakmayın sakın. Sakın bana bakmayın.
Neden?
Tamam.
Niye?
Demek ki bir şey oldu.
Boş ver.
<gasps> Ben niye ayaktayım?
Aman oturun.
Aa, otur otur.
A, hepimiz ayaktayız.
Ben hem kellem topal kaldım. <chuckles>
Lan benim de bacak kopmuş.
Bir tek ben sağlamım galiba.
Şuraya oturayım bari diyeceğim ama tek bacak oturalım.
A! Toplar bir işe yaramadı.
Samet kendini kolla, orası çürük yer. Gel buraya sağlam zemine.
Artık ateş edemiyoruz galiba arkadaşlar.
Ben kalkayım gel.
Yok estağfurullah estağfurullah.
Otur otur.
Olamaz, bir top daha gitti.
Gel otur kanka.
Kanka, kanka estağfurullah, siz oturun.
Evet sen otur.
Arkadaşlar hiç buraya kadar gelmemiştik, fark ettiniz mi?
Evet.
Samet az kaldı galiba.
Heh.
Az kaldı bence de.
Evet. <laughs> Ozan'ı görüyorum ben.
Ben bakıyorum toplar ne durumda? Toplar ateşleyebiliyor muyuz? Hayır.
Otur abi.
Bu haritadan sonra şey gelebilir ha, uçurum şey.
Evet. Bir topumuz kaldı.
<gasps> Tek top kaldı. Allah. Allah gidiyor, ön kısım gitti. Arka kısım daha doğrusu.
Hadi be.
Abi girdap geliyor. Allah gemi parçalanmaya başladı.
Yıldırımlar yağıyor üstümüze.
Samet niye oturmuyorsun sen?
Çürüdü iyice.
Kanka nereye oturayım?
Ama bu çok kötü oldu ya.
Dayanır dayanır gemi dayanır. Sakin ol.
Ya bir topla da inmiyor.
Bence de dayanır. Evet arkadaşlar dayanacak bence gemi.
Samet gel otursana şuna.
Samet otur otur.
Kanka otur. Heh.
Kızlar sizin taraf gidiyor, haberiniz olsun.
Bizim vahim durum.
Duygu havada uçuyor şu an.
Evet.
<laughs> Duygu havada.
Duygu çok sakat yerdesin. Gel bu tarafa.
Korkuyorum kalkmaya.
Kalk bence. Eğer kalkmazsan bence koltukla beraber gideceksin.
Ben Samet'in kucağına oturdum şu an. <laughs>
Samet'e sarılın.
Abi.
Yeter ki ölmeyeyim.
<laughs> Ölmeyelim ya.
Çok az kaldı arkadaşlar. Geçelim ya şu turu lütfen.
Çok az kaldı. Hadi.
Ateş edin, ateş edin. Tek topumuz kaldı. Of.
Ateş diyelim ama ateş etmiyor artık topumuz.
Tek tane kaldı.
Samet kanka biz öleceğiz belli ki.
Ya kanka şurada da.
Evet ateş ettim.
Arkaya ettin ama pratik be.
Ya ben sakatım sakatım, bir yer verin abi, bu nedir?
Evet ya.
Gazi olmuş.
Ayağım yok benim.
Şurayı aşarsak arkadaşlar varacağız ya.
Şelale varmış oğlum, şelaleyi nasıl geçeceğiz?
Of.
Gerçekten mi?
Mahvolduk.
Bilmiyorum ama buraya kadar bayağı geldik.
Evet, hiç bu kadar gelmemiştik arkadaşlar. Çok güzel oldu bence.
Su sesi geliyor Samet.
<gasps> Geldik şelaleye.
Evet.
Ay.
Evet, çok az kaldı.
Lan patlatın patlatın, gemi inecek.
<laughs> Aa, görüyorum.
Samet kucağında iyi tut kanka beni.
<laughs> Görüyorum.
Sanki...
Aa gidiyoruz.
Ay!
Ve Hakan'a
Nereye gittik?
Lan yardım edin.
kaç, koş koş pratik Hakan'a.
Yardım edin lan. Yardım edin.
Yardım edin bize. Lan adayı görüyorum ya.
Siz niye indiniz ki gemiden?
Yok ya.
Neden indiniz?
Hadi Samet.
İnmedik hayat.
Hadi Samet.
Samet'e verdim yerimi.
Bizi fırlattı.
<laughs> Vallahi.
Hadi Samet
Ya
Ya.
başarılar diyoruz. Başaracaksın.
Samet bir tane şeyimiz var.
başaracağız.
Yumurtayla gidiyoruz. Bayağı para alabiliriz.
Evet.
Ha gayret, geldik ya, sonunda geldik arkadaşlar. Hiç gelmemiştik. Çok mutluyum şu an.
Artık geldik mi? Hadi gelelim şuraya. Şuradan da geçelim.
Dur geçiyoruz geçiyoruz.
Hadi.
<laughs> Geçiyoruz.
Sakın inme bak, sakın inme.
Lan!
Ay çabuk koşun. <laughs> Samet.
Lan! <laughs>
Boğuluyorsun, kaç.
Aa, saçımızla geldik ilk defa.
Ay! İyi de bak şuraya saçımla geldim arkadaşlar.
Vallahi.
Böyle bir şey var. Yes be. Ulan şuraya da kızlarla birlikte geldim Oğuz.
Dans dans. Dans edelim hadi. Oley.
<laughs> Var ya efsane geldik ya.
<laughs>
Bir de bu kızlarla gelmem ne kadar şanslıyım. <laughs>
Kızlarla adaya düştün Samet.
Bakayım altın, hadi bakalım şurada. Altın ne çıkacak?
Hadi bakalım ne kadar altın çıkacak. Oo, şunlara bak.
Oha. Oha.
Kaç paralık çıktı?
Kapağı kapandı tekrar.
Oha, ben baya böyle bir şey kazandım. Yakut gibi bir şey kazandım.
Ben de.
Benim 106 altın kazanmışım ben.
Oha, ben de bir baya bir altın kazandım. <laughs> Baya bir altın kazandım da.
Ben de 130 kadar kazandım herhalde. 100 küsür kazandım ya.
Evet işte hesaplayamadım. Baya kazandım Oğuz. Oğuz bir adaya gitmişim. Kızlar var full.
<chuckles>
Ulan hayat sana güzel be.
Bir şey diyeceğim. Bana şu taşı verdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Gördünüz mü siz?
Evet, değişik bu taş.
Bak. Bak bak burada.
Ne taş?
Sana ne verdi Samet Duygu?
Bana da o taştan verdi.
Ha.
Şöyle bir şey taş.
Piri'nin haritasındaki hazineyi buldun mu Piri'nin?
Aynen.
<laughs> Buldum bro. Güzelmiş, kızlar da varmış orada. <laughs> Altında ha, hazine.
Adam demek ki başka bir adayı işaretlediyse artık.
<laughs> Güzeldi. İlk defa şu haritayı şöyle bitirdim ya. Saçımla birlikte. <laughs> Helal olsun diyorum.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, o zaman gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.